Merhaba Ömer Kerim.
Ne?
Herkese selam ver.
Merhaba.
Ömer Kerim, bugün ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Bugün önümüzdeki kutulardan herhangi birini seçeceğiz ve onların içinde bir sürü hediye var. Sen o hediyelerden birini alacaksın. Ama öncesinde şu astronot ve altındaki kutularla nasıl oynandığını göstersene arkadaşlarına.
Tamam.
Evet. Peki astronotunun bir ismi var mı?
Evet.
Ne diyorsun astronotuna?
Jack.
Jack. Peki Jack'in bir soy ismi var mı? Senin kendi soy ismin olsun mu Jack'in soy ismi?
Hayır. Ondan.
Gel böyle önce kutularınla oyna bak. Şu kutularınla oynamalısın ilk önce. O kutular nasıl açılıyor? O kutularla bir kule yapsan arkadaşların hepsi izlesin.
Tamam. Böyle. Sonra böyle. Sonra böyle.
Evet.
Sonra böyle. Böyle.
Peki bu yaptığın kuleye bir isim vermek ister misin?
Evet.
Hangi kuleye benzetiyorsun bunu? Çok bilindik bu kule var aslında.
Hı.
Böyle dünyada herkes biliyor. Fransa'da, Paris'te bir kule. Onun adı Eyfel. Bunun adı da İstanbul'da yaşadığımız için İstanbul Kulesi olsun, olur mu?
Yer tepesinde de astronot.
Oo, Jack İstanbul Kulesi'ne mi tırmandırdın?
Hı hı.
Ama yavaş yavaş tırmandırdın.
Buş.
Ama Jack böyle kulelerin hepsini mahv mı edecek?
Evet.
<laughs> O zaman gel şu üstünde fil olan kutuyu aç. Orada ben sana sütünü iç diye bir hediye aldım.
Sesi bamı geyik.
Evet, bak bir tarafında fil var, diğer tarafında ne var? Orayı da göster.
Geyik.
Aa, o geyik değil ki, o kanguru.
Evet, kanguru bundan güzel bir baba.
O bardak senin olsun mu? Artık sütlerini bunlarla içersin.
Hayır. Hayır olmaz. Bu çok kötü bir baba.
O zaman bunu bir arkadaşına hediye ederiz, olur mu?
Olmaz. Bunu şimdi buraya koyalım.
Peki o zaman bu kutuyu açmak ister misin? Burada senin için bir sürprizim var.
Hayır, bunu açacağım.
O en son açılması gereken kutu.
Tamam. Bunu açacağız. Böyle.
Bak bu kutuların önünde böyle açma yerleri vardır. Burayı kaldırdığında açılır.
Ha. Bu ne?
O ayna senin olsun mu? O bir ayna.
Ha, hayır, bir tane motor.
Evet, motorun aynası o. O da aynanın kolu.
O da bir de popit.
Evet, o da köpücük. O köpücükleri patlatmak ister misin? Bak bunları böyle patlatabiliyorsun.
Evet, bunu.
Bunları sıkarken patlayabiliyor bunlar. Onları patlatmayı biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Hadi patlat bakalım. <laughs>